Geçen gün kolay modda kaçtın. Hadi gel şimdi bir de zor modda kaç bakalım kaçabiliyorsan. Sümüğüm de akıyor ama hadi kaç bakalım.
Bana bak sümüklü gardiyan, ben senden her türlü kaçarım oğlum. İzle bak şimdi nasıl kaçıyorum. Direkt buradan havalandırmaya bir girerim. Direkt basarım E tuşumu, açarım havalandırmayı. Yine girdik havalandırmalara ya. Bu havalandırma da bayağı uzundu arkadaşlar. Bu sümüklü gardiyandan öyle bir kaçacağız ki. Sadece izleyin, beklemede kalın. Bana dedi ki zor modda benden kaçamazsın. Allah düşüyorduk az kalsın ha. Ben burayı çok yüksek sandım. Bir an bacakları kıracağız sandım. Bana dedi ki zor modda kaçamazsın. Ben de onu göstereceğim şimdi zor modda nasıl kaçılıyormuş. Bak buraya yeşil yeşil asit bırakmışlar. Gel bakalım buraya gardiyan. Hani zor modda kaçamıyordum. Gayet güzel kaçıyorum bence ben senden. Blok A. A blok muymuş burası? Allah Allah Allah. Asite bastık arkadaşlar. Gardiyan geliyor. Gardiyan bırak beni gardiyan. Allah yakalandım sandım bir yana. Arkadaşlar iyi kaçtım ama gardiyandan, fark ettiniz mi? Arkadaşlar hazır gardiyandan da iyi sağlam kaçmışken siz de videoya bir like bir de abonelik patlatırsanız çok sevinirim. Ben burada lazerlerden atlamaya başlıyorum direkt. Hop ilk lazerimden atladım. Şuradan karşıya bir geçeyim. Bir lazer daha koymuşlar buraya. Vallahi az kalsın düşüyorduk arkadaşlar, lazere çarptık. Ya ta en aşağı mı attı ya bizi arkadaşlar? Bütün yolu tekrar koşacağız. Sümüklü gardiyan da direkt peşime takıldı. Şunun tipe bir baksanıza ya. Sümüğünü de çekiyor oradan. Kaç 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 kaç. Hemen şuradan kısa yoldan atlar mıyım? Aynen. Güzel bir hareket yaptım ha. Hemen atladım arkadaşlar. Şimdi direkt koşmaya devam edelim. Az önce öldüğümüz lazere gideceğiz. Lazerden hop hop zıplayacağız. Hop bir şöyle bir zıplayalım lazerimizden. Güzel. Şuradan aşağı düşmeyelim. Yoksa adamın pençesine düşeriz arkadaşlar. Sümüklü gardiyan bizi yakalayabilir. Şöyle lazerleri bir bir geçip havalandırmamıza girelim. Buradan nereye gitmem lazım? Aşağı mı atlayacağım acaba ben buradan? Hop şöyle bir atlayayım. Aynen aşağı atlayacakmışız arkadaşlar. Buraya ne koymuş bu? Mayın mı koymuş? Orada da vantilatör var, beni ileri ittiriyor arkadaşlar. Vallahi bayağı da bu mayınlar sıkıntılı ha. Hop hop şöyle zıplasam. Şuradan da karşıya geçsem güzel. Tamam. Asit akmış buradan baksanıza. Hemen şuradan tırmanalım, havalandırmaya girelim. Bu asit bana zarar veriyor mu? Yok arkadaşlar, içinden geçtim ama bana zarar vermedi. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Şuradaki kolu açmamız lazım sanırım. Hop kolumuza basalım hemen. Güzel. Nereye, nerede bu? Aynen tamam, geldi arkadaşlar köprümüz. Köprümüze de atladık, gidiyoruz abisi. Merdivenden çıkalım. Burada bir tane çocuk vardı, koşuyordu. Savaş 3840, Savaş 3850. Kim bunların ikisi aynı mı ya acaba? Ver bakayım bana otomattan bir tane içecek ver. Oh, içeceğimi de içtim. Hızlandım arkadaşlar, fark ettiniz mi? İçeceği içtik, hızlandık. Allah lazere çarptık. Arkadaşlar ya lazere çarptık ama yineden hızlı doğdum. Baksanıza birden hızlıca direkt doğuverdim. Otomattan hiç içki içmememe rağmen direkt hızlandım. Şöyle lazerin kenarından kenarından zıplayalım arkadaşlar. Başımıza bir bela gelmesin. Ben niye bu kadar dikkatsizim arkadaşlar? Ya lazere çarpıyorum ya da asitin içine düşüyorum. Fark ettiniz değil mi? Bir ortam yok yani. Şuraya bir güvenli şekilde geçemedik. Şöyle şöyle savaşın yanından geçtim. Aynen bu sefer hallettik mi? Hayır ya. Daha çok yolumuz varmış arkadaşlar. Umarım başımıza bir şey gelmez çünkü burada lazer var.
Asit var. Her şey var burada. Bütün zorluklar önümüzde. Şöyle zıplaya zıplaya gidiyoruz ama bu sefer iyi gidiyoruz arkadaşlar. Profesyonel gibiyiz ya. Şöyle zıplayalım zıplayalım. Nerede bu Savaş 3850? Savaş geçtim ben buraya abicim, aklında bulunsun. Hemen merdivenimize çıkalım arkadaşlar. Havalandırmaya da girdik. Buradan sola bir dönelim bakalım ne varmış. Yine mi merdiven ya? Sürekli merdiven çıkıyoruz arkadaş. Bu nasıl bir iştir ya? Bu havalandırma bitmiyor mu arkadaşlar acaba? Bir merdiven çıkıyoruz, bir yerden atlıyoruz. Şimdi buradan atlayacağım. Hop atlayalım bakayım. Nereye geldim? Burada kırmızı kırmızı ne ki bunlar? Allah ölüyormuşum ya. Arkadaşlar ben de beni yavaşlatacak falan sandım ama direkt öldüm ya. O yüzden bunlara basmadan şuradaki camı kıracaktım galiba. Kırayım bakalım camı. Hop şöyle basalım basalım basalım. Şu dolduğunda kırılacak. Aynen kırdık. Bunu da kırabiliyor muyum? Şuna da bir basılı tutayım bakalım. Bu da kırılacak mı arkadaşlar? Vallahi bu da kırıldı ya. Şuradaki kırmızı şeylere basmayalım da ölüyoruz çünkü bunlara basınca. Hoppa, sümüklü gardiyan burada. Hemen bu ok işaretlerini takip edip sümüklü gardiyandan kaçmalıyım. Sümüklü gardiyan bir bug'a girdi orada. Bakın sağ sol sağ sol yapıyor. Ama biz onun bug'a girmesini falan dinlemeyiz. Biz direkt koşar kaçarız. Burada ne varmış? Depo mu bu? Hemen ben depoya gireyim. Bu sümüklü herif gelmeden depodan anahtarımı alayım. Ver bakayım şu anahtarı. Sümüklü burada mı? Sümüklü burada mı? Vallahi sümüklü burada arkadaşlar. Sümüklü beni yakalar mı yakalar mı? Şöyle bir sümüklüyü atlattım mı? Vallahi atlattım gibi. Lazer mi varmış burada? Bu lazerde sümüklüyü öldürttürebilir miyim diyecektim de büyük ihtimal öldürttüremeyiz arkadaşlar. Hemen bizim şurada kütüphaneye gitmemiz lazım. Çıkar çabuk anahtarı, çıkar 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 çıkar. Hemen şuraya basalım. Aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı. Nereye gideceğim ben burada? Neyse sümüklü buraya gelemiyor arkadaşlar. Sümüklü kütüphaneye giremiyormuş. Hemen kolumuzu indirelim. Ne oluyor kolu indirince? Oo, kapı açıldı arkadaşlar. Gizli kapı. Hemen şu gizli kapıya gidelim bakalım. Bizi nerelere götürecek ya bu gizli kapı? Mahzen gibi bir yere iniyoruz. Gidelim bakalım. Ben bunu kolay modda oynamıştım arkadaşlar ama pek de hatırlayamıyorum şu anda. Senaryo nasıl işliyor biraz unuttum yani, anlarsınız ya. O yüzden bu mahzende yürüyoruz bakalım. Bu mahzen bizi nereye çıkartacak? Değişik bir taş bir yere geldik. Oo, burası bayağı zorluklarla dolu arkadaşlar. Şu paslı baltalara değmeyelim de vallahi ölürüz ha. Çok büyük sıkıntı olur. Lazer mi? Hem lazer var hem paslı balta var. Şuradan bir tane kol buldum. Bunu ben indireyim. Nasıl olsa bana böyle kol indirme görevleri falan veriyordur. Burada da bir tane varmış karşıda. Şu lazer gittiği gibi hemen paslı baltanın yanından geçip bu kolu da indireyim. Çok güzel. Koşalım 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 koşalım. Lazer gelmeden, evet güzelce kaçtık. Şöyle şu ejderha kafasının altından geçeceğim diye hatırlıyordum. Aynen doğru taktik yaptım arkadaşlar. Şunun altından geçerseniz bu ateşler size değmiyor. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Bu taktiği uygulayın. Şimdi şunların üstüne basa basa geçeyim. Bunlar kırılıyor mu? Ne oluyor? Düşüyor mu? Yok işte bir şey olmuyormuş aslında. Şunlara da basa basa gidelim arkadaşlar. Kazıklara düşmeyelim. Vallahi kazıklar bir yerimize girer, haberiniz olsun ha. Hemen buradan gidelim. Paslı baltayı da geçelim geçelim geçelim. Bu dikenler inmiyor mu aşağı? Heh, indi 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 indi. Hemen kaçın hemen kaçın hemen kaçın. Dikenler indiği gibi koşmamız lazım. Şimdi bu dikenler çıkar, bekleyelim birazcık arkadaşlar. Aynen çıktı vallahi bakın. Eğer gitseydik ölmüştük ha, haberiniz olsun. Direkt ölmüştük. Bu dikenler indi, hemen koşalım koşalım koşalım. Paslı baltaya da geçelim. Mahzenden çıkıyor muyum artık? İp mi bu?
Şu ipten bir çıkabiliyor muyum? Oh be arkadaşlar, galiba mahzenden kurtulduk şu anda ya. Hayır, yine mahzendeyiz. Nasıl oldu yeni saçım, şöyle yapsam? Yok arkadaşlar, uyduramadım saçı kafama. O yüzden köprüden hızlı hızlı zıplayalım şimdi. Bu köprü kırılıyor mu? Çok geç kırılıyor arkadaşlar. Bu köprü biraz kıytırıkmış valla. Allah, sümüklü geliyor. Sümüklü geliyor. Nereye kaçacağım ben? Şurada bir ok işareti var. Sümüklü beni yakalar mı? Yakalar mı? Yakalar mı? Sümüklü beni yakalayamayacak arkadaşlar. Direkt şuradaki ok işaretine girdim. Kolumu da indirdim. Gel bakalım sümüklü, seni şurada bir atlatayım. Şöyle bir sümüklü peşimde arkadaşlar. Hemen kaçalım kaçalım. Nereye gitmem gerekiyor benim? Karşıya mı gideceğim? Allah, karşıda bir tane kol buldum. Hemen karşıya doğru koşuyorum arkadaşlar. Koluma basayım. Sümüklü aşağıda kaldı. Sümüklüden kaçtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asansörle de yukarı çıktık ve bir sümüklü daha. Evet, birinden kaçıyoruz. Başka bir sümüklü geliyor. Ne yapmam gerekiyor benim burada? Bir tavuk alarak ona fırlatarak gardiyanı yen. Ver bakayım sen bir şu tavuğu. Allah, bir tane tavuk aldım arkadaşlar. Nasıl atacağım ben bunu tavuğu kafasına? Heh, şimdi atıyorum arkadaşlar. Vurdum. Tavukları atınca bir de geri sekiyor. Hafiften bir geri tepme özelliği var galiba. 40, 30. Arkadaşlar çok az canı kaldı. İki tane daha vursam ölüyor. Evet be, sümüklü gardiyana tavuk ata ata öldürdük bunu ve patladı. Son tavuğu attım, patladı, gördünüz mü arkadaşlar? Kapıyı da açtık. Şimdi geldik yine lazerli bölmeye. Bu lazerler bizi umarım kızartmaz. Şunlara değmememiz lazım. Çok sıcak gözüküyorlar arkadaşlar. Bizi 2'ye, 3'e, 5'e, 10'a kaç parçaya böler vallahi sayamayız bile. Hemen gidelim yine lazerli. Sürekli lazerli tuzaklar var ya. Her kapıdan geçiyorum. Her yerde lazerler var. Burada biri tuğlaları kırmış. Bu tuğlaları kıranları hemen bulmamız lazım. Gidelim bakalım buraya kim delik açmış ya. İzin aldınız mı sümüklü gardiyandan buraya delik açarken? Çıkalım hemen şu merdivenden arkadaşlar. Bir tane tahtamızı alalım. Bu tahtayı şöyle nasıl koyacağım ki ben bu tahtayı? Ben buradan ineyim de şu yoldan gideyim arkadaşlar. Sıkıntı olmasın. Şu tahtayı alabiliyor muyum buradaki? Ben boşuna tahta almışım o zaman. Yukarıdaki tahtayı almama hiç gerek yoktu. Ver bakayım şunu. Ondan sonra şöyle koysak. Aynen, güzel koyduk. Bir kere daha koyacağız arkadaşlar karşıya ve paçayı kurtardık bu sümüklü gardiyanın hapishanesinden. Tekrar bu tuğlalı yoldan koşalım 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 koşalım. Bir merdiven bulduk arkadaşlar. Hop, merdivenimize çıkalım abisi. Tık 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 tık. Işığı gördüm. Güneş ışığı var burada. Oo, sümüklü gardiyanla kapışacağım arkadaşlar. Sümüklü gardiyana yumurta fırlatıyorum. Gel lan buraya sümüklü. Delirme oğlum, delirme. Arkadaşlar mekanik robotun içine deliriyor, bir de zıplıyor. Zıplayınca ne yapıyor ki? Allah arkadaşlar fena kayalar mayalar havaya uçtu vallahi. Anlayamadım ne olduğunu ya. Adam çok güçlü çıktı, dikkat etmemiz lazım. Bunu nasıl öldüreceğiz? Bu kalkan çekti. İndir bakayım oğlum şu kalkanı ya. Vuramıyorum sana. Heh, indirdi arkadaşlar kalkanı. 35, 30. Az kaldı az kaldı. Tarama lan beni, tarama, canım gidecek oğlum. 15, 10, 2 tane daha vursam öldüreceğim arkadaşlar. Yine kalkan çekti. Korkak ya bu. Oğlum kalkanın arkasına saklanmasana, indir o kalkanı.
İki tane daha çakayım da paçavraya çevireyim ya seni. Oh tamam arkadaşlar, bunu diz çöktürdük. Allah patladı, aklımızı aldı ya herif gidiyor. Roket takımı uzaya gidiyor arkadaşlar şu an. Pokemon'da bir roket takımı vardı biliyor musunuz? <laughs> Çok güzeldi ya, ne eğlenceliydi o Pokemon. Arkadaşlar çıkalım şu kapıdan bir gidelim bakalım ya, nereye gideceğiz acaba? Şurada radarın oraya gittiğimizde sanırım hapishaneden kaçıyorduk ve bitiyordu, öyle hatırlıyorum ben. Hemen hızlıca şu radarın oraya gidelim, hemen geliyorum. Arkadaşlar radarın oraya gelecektim ama buraya böyle paneller koymuşlar. Buradan zıplayarak çıkayım, dağ keçisi gibi tırmanayım diye. O yüzden ben de zıplaya zıplaya buralardan çıkıyorum. Hop şuna da bir zıplayayım. Az kalsın aşağı düşecektim. Yeniden başlayacaktım. Ve finale geldik arkadaşlar. Var mı benim burada bir rekorum falan ya? Kaç saniyede yaptım ki? 694 saniyede bitirmişim. Ama beni şuraya rekor tablosuna işlemedi. Normalde şu sert yazan yerde bizim kazanmamız gerekiyordu arkadaşlar. Bizim burada hakkımızı yediler. Ver bakayım bir jump. Bir tane de hız ver. Şu radarın üstüne çıkamıyor muyum? Bana jump vermedi ama. Niye vermedi o jump'ı? Hayda arkadaşlar jump vermiyor bize ya. Tüh. Neyse ben birinci olduk sayayım. Ha işlemiş. Roblox abisi YT 694 saniye. İşte arkadaşlar yine rekor kırdık. Yine rekor kırdık. Eğer Sümüklü Gardiyan'dan zor modda kaçışımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.